Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda da Mock Validator içerisindeki exception'ları nasıl yöneteceğimizden biraz daha bahsediyor olacağım. Bu exception'lara geçmeden önce serinin başında bahsetmiş olduğum Fluent Assertion'larla ilgili kütüphaneyi yükleyelim ve buradaki assert'leri kullanmak yerine biraz o kütüphaneden devam edelim. Bunun için Manage NuGet Packages kısmına gelip Fluent Assertion yazarsak burada Fluent Assertion'ı görürüz. 129 milyon kez indirilmiş bir paket. Bunu kütüphanemize, buradaki test library'mize yükleyelim. Buradaki assertion'lardan farkı, önce onu da bir using bloğuna ekleyelim. Fluent Assertion. Buradaki assertion'lardan farkı biraz daha cümle gibi kullanabiliyor olmamız. Burası, yani bu Fluent Assertion'ları kullanmak biraz daha kolay okunabilmesini sağlıyor buradaki assertion'ların. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu. Şimdi app result nokta should, mesela should diye bir metodumuz var. Fonksiyonumuz var. Bunun sonunda be var, equal var, have flag var, value var vesaire. Should be auto rejected mesela. Üstteki satırla aynı işi yapıyor bu satır mesela. Bu biraz daha böyle cümle gibi okunabilmesini, buradaki assertion'ların anlaşılmasının biraz daha kolay olmasını sağlıyor bizim için. App result should be auto rejected örnek veriyorum. Şuraya gelelim. Aynısını kopyaladım. Şuraya yapıştırdım. Auto rejected. Bu da auto rejected'miş. Buraya geliyorum. Bu accepted olacakmış. Auto accepted olmalı dedim. Şurada transfer to HR olmalı. Burada CTO'ya gönderiyor olacağız. Burada da validation modumuz, yani şuradan gelen validation mod şuna eşit olmalı diye set ediyor olacağım. Bir çalışıp çalışmadığından emin olalım. Test Explorer run dedim. Bütün testler yine başarılı bir şekilde geçti. Hata mesajı görebilmek için bunu none olarak işaretleyelim mesela.
Bu Fluent Assertion'larla birlikte hata aldığımızda neler olacak acaba diye hemen şöyle testlerimizi tekrar çalıştıralım. Bir tanesi hata alsın. Burada biraz daha detaylı hatalar alıyor oluyoruz artık. Expected enum to be none, yani bu beklenen enumeration'ın null olması gerekiyor. Siz öyle beklediniz ama burada detailed geriye döndü. Haberin olsun. Burada da integer value'ları var enumeration'ların. Biz değer vermediğimiz zaman 0, 1, 2 şeklinde gidiyorlar. Bu enumeration içerisindeki ilk değer olduğu için 0. Bu da ikinci değer olduğu için, yani üçüncü sırada indeksten bakarsak değerinin 2 olduğunu bizim için söylüyor. Buradaki mesajlar, Fluent Assertion ile birlikte gelen mesajlar biraz daha detaylı. Burada da biz yine bunları kullanarak devam ediyor olacağız. Bunu hemen şöyle geriye alalım. Şimdi gidip evaluate metodu içerisinde bir kontrol yapıyor olalım. Mesela diyelim ki eğer formun applicant'ı null ise, is null, ben bir tane hata fırlatmak istiyorum. Throw new exception ya da argument null exception. Böyle bir mesaj ekledim. Böyle bir hata fırlatıyorum. Bu test metoduna gelen applicant eğer nullsa böyle bir exception fırlatılsın. Şimdi bu exception durumunu da test ediyor olalım mesela. Geliyorum buraya. Bir tane test metodu. Public void application with no applicant ya da with null applicant diyelim. Throws argument null exception. Bu durumda bir argument null exception fırlatılmasını beklediğimizi söyledik. Şunu alıyorum. Mock validator'ımız var. Arrange bölümünde. Şöyle şurayı komple kopyalayayım aslında. Mock validator'ımız var. Property'leri şu an umursamıyorum. Tabii formu umursuyorum. Şöyle şunlar gitsin. Bir tane evaluator yarattım. Formum var bir tane. Applicant'ım null olacak. O yüzden bunu set etmiyorum. Default değeri de bunun null. Direkt şöyle kullanabilirim. Action'ım benim burada app result. Burada da bir şey yapıyor olacağız. Yani bir tane action'ımız olacak. Bir de assertion'ımız olacak. Şimdi burada farklı olarak yapacağımız şey, evaluation metodu bir exception fırlatıyor ya. Bizim testimiz burada bunu yakalıyor. Şöyle hemen bu test metodunu çalıştırırsam, şöyle run diyelim yeni gelen metodumuza. Bir hata olduğunu göreceğiz. Argument null argument exception aldık. Value doesn't fall within the expected range. Hangisi için dedim bunu?
Yani şurada argument null diyelim. Default mesajı oydu çünkü. Argument null exception fırlatıyoruz. Bu sefer bunun sonucunun değiştiğini görmem lazım burada. Argument değil, argument null exception gelecek. Default mesajı bu. Ben mesajı özellikle set etmediğim için. Tamam, value cannot be null. Tamam, istediğimiz hatayı aldık. Ama ben bunun sonucunun hata fırlatsa bile benim testimin geçmiş olmasını bekliyorum. Çünkü test ettiğim şey bu. Yani ben burada bu mesajın hata fırlatmasını istiyorum. Ama şu satır çalışır çalışmaz bir hata alıyorum. Bunu şu şekilde aşabilirim. Şimdi bu bir action benim için. Geriye cevap dönen bir action. Bunun tipini şöyle action tipine dönüştürüyorum ve şu şekilde bir action tanımlıyorum. Yani bu app result action olsun bunun ismi. App result action oldu. Şu action. Ben ne zaman bunu çağırırsam şurası çalışacak şekilde ayarladım. Assertion'larda da bu action'ın should throw isminde bir tane şeyi var. Bir metodu var. Bir fonksiyonu var. Buna da argument null exception setler isem böyle bu şekilde kullanabiliyorum. Şurası çalıştığı zaman, şu metot çalıştığı zaman gidecek şu action'ı call edecek. Bu action call edildiği zaman şurası çalışacak. Ve şu çalıştığı zaman hata fırlatacak. O hatanın da şu hatayı fırlatması, bu exception'ı fırlatması gerektiğini söyleyerek yakalıyor olacağım ben. Bu şekilde kullanırsam buradaki action metodu içerisinde bir hata gerçekleştiğinde yakalıyor olacağım. Bunu test ettiğimizde bu metodun başarılı bir şekilde çalışmasını bekliyorum ki çalıştı da zaten şu an. Bu şekilde çalıştı. Bu arada diğer testlerimi çalıştırırsam hata alacaklar bunlar. Çünkü exception'ı fırlatıyoruz. Ha, bu exception'ı evaluate metodları burada niye hata almadı? Ha, hepsinde applicant'ı dolu göndermiştik. Pardon, o yüzden. Bir tek burada boş gönderdik. Burada da boş gönderiyor olsak hatayı alacaktık. Bu şekilde bir action yaratarak bu action'ın bunu yakalaması gerektiğini söyleyebiliyoruz. Bu exception'ları yakalama ile ilgiliydi. Exception'ları bu şekilde yakalayabildim. Bir de şurada örnek verelim. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Göstermek istediğim bir konu daha var. Burada isValid metodunu burada kontrol etmemişiz. Şurada ettik mi? IsValid. Heh, evet, isValid. Şu isValid'de return dediğimiz nokta var ya, birisi bu isValid metodunu çağırır ise return geriye true olarak dönelim diyoruz ya. Bunun şöyle bir kullanımı da var.
Return değil de bu metodu kim çağırırsa throw, geriye de exception dönsün. Bu şekilde ya da throw new exception diyebiliyorum. Bu şekilde de birisi isValid metodunu çağırdığı zaman geriye return true veya return false cevabı dönmek yerine bir exception oluşmuş simülasyonu da diyeyim yaratabiliyorum burada. Birisi bunu çağırdığı zaman böyle bir hata alsını burada set edebiliyorum. Bu exception'larla ilgili göstermek istediğim diğer bir konuydu. Bu arada şöyle de bir şey var. Biz burada bir action yaratıp bu action'ın sonucunda bir exception fırlatılacağını söylemiştik. Ama buradaki amacımız 3 parçaya bölmek olduğu içindi. Fluent Assertion'ı kullanmanın güzel yanlarından biri de bu aslında. Evaluate nokta should throw dersem, ups, burada diyemiyormuşum. Demek ki mutlaka bir action olarak tanımlamak lazım. Ama şöyle bir kullanmaya çalışsam acaba izin verir mi? Yok. B1 of var. Bunlardan biri olmalı. Yok. Tamam, bu şekilde kullanabiliriz. Bunun dışında bahsetmek istediğim başka bir konu daha var. O da moq kütüphanesi içerisindeki verify metodu. Bunun için ekstra burada bir geliştirme yapmaya gerek kalmadan bir test daha yazalım. Hatta bu metodun altında yazabilir miyiz? Bunun altında yazmayalım. Yeni bir metod oluşturalım şurada. Public void application with default value is valid called. Şimdi bir metodun override edilmesi işlemini burada yapmıştık. Ne zaman isValid metodu çalışsa gelsin burası çalışsın ve geriye return true dönsün demiştik burada. Bu şekilde bir geliştirme yapmıştık. Bu isValid metodunun buradaki evaluate metodu içerisinde çalışıp çalışmadığını, yani çağrılıp çağrılmadığını da yine test edebiliyorum. Yani ben mutlaka bu isValid metodu çağrılmalı ben bu metodu çağırdığımda dersem verify metodu sayesinde, moq içerisindeki verify metodu sayesinde bunu da yapabiliyorum. Bunun için şöyle yapalım. Şimdi isValid metodumuzun çalışabilmesi için age parantezini geçiyor olması lazım. Burayı geçiyor olması lazım. Applicant'ın da dolu da olması lazım. Bir de şurada country gönderiyor olmam lazım ki ondan sonra isValid çalışacak. Dolayısıyla bunları set edelim. Burayı gönderdik. Türkiye gönderdik. Türkiye gönderdiğim için bunu göndermeyecek. Buradan devam ediyor olacak. IsValid metodunu override etmiyorum ben bu sefer. Default olarak bırakacağım.
Şöyle biraz şey yapalım. Şunu silelim. Tamam. 19 yaşından büyük birisi için bir başvuru yapıyoruz. Country içinde Türkiye gönderdik. IsValid metodunun çalışmasını istiyorum. Ben şimdi burada application result'a ihtiyaç duymuyorum. Benim buradaki application result değil artık şeyim. Mock validator'ın kendisini kullanacağım burada. Mock validator nokta verify. Burada verify etmesini istediğim şeyi şu şekilde bir belirteyim. E nokta isValid içine null bir parametre alacak. Biz buradan null parametreyi mesela ne gönderiyorduk? Identity, burada applicant'ın tabii. IsValid metoduna gönderilen şey identity'nin kendisi idi hatırlarsınız. Burada identity number eşittir 1 2 3 diyeyim mesela. Burada da 1 2 3 parametresiyle bu isValid metodunun çağrıldığından emin olmak istersem bu şekilde yazıyorum. Bir projeyi derliyorum şimdi. Yeni gelen test metodumuzu çalıştıralım. Bakalım gerçekten isValid metodu çağrılıyor mu? Call ediliyor mu? Evet, testimiz başarıyla geçti. Demek ki isValid metodu 1, 2, 3 parametresiyle çağrılmış. Peki ben bunu 4 yaparsam bu şekilde. Tekrar derledim. Testimi tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer hata alması gerekecek. Çünkü tıpkı yukarıda diğer türlü override ederkenki gibi burada içerisine gönderilen parametreyle burada içerisinde gönderilmiş olanı kontrol ettiğim parametre aynı olmalı. Yani ben diyorum ki isValid metodu 1, 2, 3 ile birlikte çalışmalı. Ama buradan 1, 2, 3, 4 ile birlikte gönderilmiş oluyor. Hatırlarsanız evaluate metodu içerisinde burada identity number'ı gönderiyorduk. Bu arada testimiz, evet, testimiz hatayı almış. Burada da bunu söylüyor bize. Bak, yani sen bu metodun en az bir kere çağrılması gerektiğini söyledin. 1, 2, 3 şeyiyle birlikte, değeriyle birlikte. Ama bu metot çağrıldığında gönderilen parametre 1, 2, 3, 4'tü. Ama zaten biz buraları nasıl kullanacağımızı biliyoruz. It is any string diye çağıracak olursam herhangi bir parametre ile çağrıldığı anda bu verify metodu çalışmış olacak. Gelip şimdi tekrar bu test metodumuzu çalıştırırsak testimizin geçtiğini görürüz. Burada az önce hata aldığımızda bir mesaj vardı. Bunu tekrar eski haline alıyorum hatayı görebilmek için. Hata mesajını görelim tekrar.
Şu şöyle çalışsın. Burada bir hata mesajı alındı. Şu şekilde bir hata mesajımız var. Bu hata mesajını bu verify metodu içerisinde özelleştirebiliyoruz. Burada virgül koyduktan sonra bakın burada fail message isminde bir property var. Diyelim ki is valid method should be called with 1, 2, 3. 1, 2, 3 ile birlikte çalışmalı diye hata mesajını özelleştirebiliyorum. Tekrar derleyip testimi tekrar çalıştırıyor olursam hata mesajı kısmında bu sefer is valid method should be called with 1, 2, 3 hata mesajını görüyor oluyorum. Bir de bunun çalışmadığını da kontrol edebiliyoruz. Şimdi bu en az bir kere çalışmalı dedik. Bir de en az, yani hiç çalışmamalı da diyebiliriz. Mesela bunun senaryosu da şöyle. Buraya gidip bakacak olursak mesela minimum age'den küçük bir yaş gönderdiğimiz zaman burada return ediyoruz ve bizim isValid metodumuz çalışmış olmuyor. Burada çalışmadığını ispatlamış olacağız, değil mi? Yeni yapacağımız metodda küçük bir yaş gönderirsek buradan kod satırı hiç buraya gelmeyeceği için şuradan return edecek. Buraya hiç gelmediği için de bu metot hiç çalışmamış olacak. Bunu sağlayabilmek için de gelip şu metodu kopyalayalım. Metodumuzun ismi isValid never called olsun. With default value değil, with young age diyelim mesela. Burada identity number zaten göndermeyeceğiz. 15 yaşında birisi başvurmuş diyelim. Sonra da gelip şu mesajı da temizleyelim. Buna ihtiyacımız yok. Buradaki parametrelere bakarsak burada times isminde bir property'miz var. Buraya gelip times nokta never dersem bu metodun artık, bu arada şunu da düzeltelim. Tekrar hata it is any string bu şekilde kalsın. Çalışması için bu geçerli. Burada da şunu yapalım. Times never dersem de bu sefer isValid metodu herhangi bir parametreyle hiçbir türlü çağrılmamış olmalıyı burada test etmiş oluyorum. Bu uygulamayı da, bu testimizi de hemen bir çalıştıralım. Yeni metodumuza şuna test run diyecektik. Bakalım bu testi geçecek mi? Bu metodumuzda testi geçti başarıyla. Buradaki isValid metodu hiç çağrılmamış oldu. Hiç çağrılmadığı zaman böyle bir doğrulama yapmış olabiliyoruz. Bu metodun birden fazla kez çağrılmasını da test edebileceğimiz gibi. Onu da şöyle gene test edelim. Yani burada test edebiliriz aslında. Bu times'ın Sonunda exactly diye bir metod var mesela. Bu tam olarak kaç kere çağrılması gerektiğini söylüyor bize. Mesela burada 0 diyebiliriz. Tam olarak 0 kere çağrılmış olması. Bu metodun yine testi geçmesini sağlayacaktır. Bu bilgiyi şurada da kullanabiliriz. Mesela never called'da değil. Şurada şöyle bir kere çağrılması gerekiyor diye işaretleyebilirim. Bunu da test ediyor olmak için isValid called diyelim mesela, run diyelim. Burada az önce verify içerisinde yani kaç kere çalışması gerektiğini belirtmeyince otomatik olarak bir kere çalışması gerektiğini anlamıştı. Ve ben bir vermesem bile otomatik olarak bizim testimiz geçmişti. Ben buradaki bölüme gidip bu isValid metodunu şurada öylesine bir kere daha çağırdığımı düşünürsek mesela bu metodun bu sefer hata almasını bekliyoruz. Çünkü toplamda iki kere çalışmış olacak. Geliyorum, tekrar çalıştırıyorum metodumu. Bu sefer hata aldım. Sen benden bir kere çalışmasını bekledin bu metodun ama toplamda iki kere çalıştı ve ikisinde de bu parametrelerle geldiğini söyledi. Dolayısıyla bir metodun sadece çalışıp çalışmadığını anlamak yerine kaç kere çalıştığını da anlayabiliyorum. Exactly bir demek yerine kısa yolu olan once'ı da kullanabiliriz burada. Bunun dışında bu times'ın altında başka, pardon şöyle. Bu times'ın altında başka metodlarımız da var. Bir kere çağrıldı, hiç çağrılmadı. İşte tam olarak bu kadar çağrıldı. Between bir aralık verebiliyoruz. Şundan şu kadar 1 ile 3 arasında çağrılmalı. En az bu kadar çağrılmalı diyeceğimiz. En az bir kere çağrıldı, en fazla çağrıldı, en fazla bir kez çağrıldı gibi time'lar da var burada otomatik olarak tanımlı. Dolayısıyla bir metodun sadece çağrılıp çağrılmadığından ziyade kaç kere çağrılması veya çağrılmaması gerektiğini de yine bu verify metodu sayesinde kullanabiliyoruz moq kütüphanesiyle birlikte. Bu videodan da benim şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.